Orhan Uğuroğlu, yirmi iki Mayıs iki bin yirmi beş, Yeni Çağ. Öcalan'ın talimatları gerçekleşiyor. DEM Eş Başkanı Pervin Buldan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın MİT Başkanı iken yürüttüğü çözüm süreci dönemindeki şu sözünü açıklamıştı. Erdoğan milliyetçi tepkilerden çekiniyor. Erdoğan o dönemdeki bu önemli çekincesini yandaşı M H P'nin lideri Devlet Bahçeli'yi devreye sokarak aştı. Bahçeli'nin DEM'e yaptığı Öcalan'a umut hakkı çağrısı P K K'nın kendisini feshetmesiyle yeni bir barış süreci başladı. Devlet Bahçeli, meclis komisyonu kurulsun derken Erdoğan kanadı önce silahlar teslim edilsin diyor. Erdoğan ve Bahçeli'nin DEM ve Öcalan'la anlaştıkları en önemli hedef şu: yeni anayasa. Öcalan'ın İmralı Notları adlı kitabındaki talimatları Erdoğan ve Bahçeli tarafından benimsenip adım adım uygulanmaya koyuluyor. İşte Öcalan'ın talimatları. Gerillanın çatışmasızlık ortamına girmesi için parlamentoda kanunla kurulacak bir komisyon gerekir. Barış Konseyi'nin kurulması gerekir. Köye geri dönüşler, ödenecek tazminatlar Barış Konseyi'nin himayesinde olur. Numan Kurtulmuş ve Osman Can cephesinden Anayasa Kurucu Konvansiyonu şeklinde ele alınabilir. Son kırk yıllık şiddeti Türk ve Kürt halkını aştıracak bir anayasa olmalı. Kürt halkının varlığı henüz devlet tarafından kabul edilmemiş, varlığının kabul edilmesi gerekir. C H P komisyona katılınca bunu değerlendireceğiz. Sadece dilinin değil beyninin, gövdesinin yani varlığının kabul edilmesi gerekir. Kürt realitesi parlamento tarafından kabul edilmeden nasıl anayasa yapacaksınız? Hükümetle yaptığınız görüşmelerde ifade edin. Demokratik Anayasa İttifakı'na açığız. C H P ile de olsa anayasa için ittifaka gideriz. Bunun için meclis bünyesinde bir komisyonun kurulması gerekir. Benim imzam sıradan bir imza değildir. Ben elli beş yıllık ömrümü bu mücadeleye verdim. Benim imzamın anlamı bilinmelidir. Değerli okurlarım, Erdoğan der ki, nereden nereye? Devlet Bahçeli, Öcalan, Erdoğan mütabakatı sürüyor. Öcalan'ın imzasının anlamı biliniyor ve talimatları adım adım gerçekleşiyor. Meclis komisyonu kurulacak, yeni anayasa yapılacak. C H P lideri Özgür Özel, Meclis Komisyonu'na destek veriyor. Yeni anayasaya ise köstek olacaklarını açıklıyor. Ortada yanıtlanmayan şu tablo var. Türkiye mi P K K'ya taviz veriyor, P K K mı Türkiye'ye taviz veriyor? Saray iktidarının kapalı kapılar ardında yürüttüğü Öcalan-Bahçeli-Dem heyeti işbirliğinde başka hangi gizli mütabakatlar var? Bilmek hakkımız ama bilmiyoruz. Orhan Uğuroğlu.